Ertuğrul Özkök'le Günün Yorumu.
Bugün yakın tarihimizin en dramatik, en acı verici ve çok izler bırakıcı olaylarından birinin yıl dönümü. Bundan tam 52 yıl önce Ankara'da Ulucanlar Cezaevi'nin avlusunda 3 genç insan idam edilerek öldürüldü. Bu insanların isimleri Deniz Gezmiş, Yusuf Aslan ve Hüseyin İnan'dı. Gencecik insanlardı ve hayatlarının baharında adaletsiz bir kararla idama mahkum edildiler ve öldürüldüler. Bu olay Türk tarihinde kötüyü giden olayların bazılarının başlangıcı veya devamıdır. Çünkü 1960 yılında askeri darbeden sonra dönemin seçilmiş hükümetinin başbakanı ve iki bakanı idam edilmişti. Deniz Gezmiş ve arkadaşlarının idamı ise Türkiye'de bazı sağ çevreler tarafından 1960'taki o idamlara misilleme olarak görülmüştü. Her neyse bu olaylar Türkiye'de çok kötü bir dönemin başlaması, kötü nesillerin ortaya çıkmasına yol açtı. Ben Denizler idam edildiğinde Fransa'da Paris'te okuyan genç bir öğrenciydim. Günlerce Paris'in sokaklarında, pazar yerlerinde Deniz Gezmiş'in idamını önlemek için bildiriler dağıttık. Ama 6 Mayıs sabahı, ki o sabahı hiç unutmuyorum, uyandığımda Fransa Inter Radyosu'nda birinci haber olarak bu üç genç insanın öldürüldüğü haberini dinlemekti. Hayatımın çok acılı günlerinden biridir ve o günden sonra hep şunu düşündüm. Toplumsal olarak yapılan adaletsiz işlerin hepsi bir rövanş ve misilleme olarak geriye dönüyor ve bir ülkeyi uğursuz bir olaylar zincirine sokuyor. Evet, Allah rahmet eylesin diyorum bu üç genç çocuk için ama Türkiye onları 52 yıldır hiç unutmadı.
Ertuğrul Özkök'le Günün Yorumu.